Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, bugün memleketin Balıkesir'deyiz. İşte gördüğünüz gibi F yüz dört e, savaş uçağının yanındayız. Bu öyle maket falan bir uçak değil, gerçek bir savaş uçağı. Çünkü sevgili arkadaşlar burada e, dokuzuncu Jet ana üssü e, var. Türkiye'nin en ünlü hava üslerinden, hava üslerinden birisi dokuzuncu Jet ana, ana hava üssü. Ee, özellikle Ege Denizi'nde ve Yunanistan'dan gelen e, tacizlere karşı ve saldırılara karşı Türkiye'yi koruyan çok önemli bir hava üssü. Ee, sevgili arkadaşlar, aynı zamanda bu dokuzuncu Jet ana, ana hava üssü e, Kıbrıs Barış Harekatı sırasında da çok aktif olarak kullanılmış. İşte bu karşınızda gördüğünüz F yüz dört uçakları ve e, havaalanı e, Kıbrıs Hava Harekatı'nda sürekli kullanılmış. İşte biz de bugün Balıkesir turuna buradan başlayacağız. Balıkesir'i sizler için kısaca tanıtacağım. Balıkesir'in e, merkezi noktalarını bir Balıkesirli olarak ve Balıkesir'e gelmeyen insanlar olarak tanıtacağım. Arkadaşlar işte Balıkesir turum başlıyor. Arkadaşlar bakın orada bir kuş da e, jet uçağına yuva yapmış gördüğünüz gibi serçede. İşte böyle e, bir kuşla da aynı zamanda ev sahipliği yapmakta. İşte bu F yüz dört jet savaş uçağı. Hemen e, Atatürk anıtı da sevgili arkadaşlar böyle F yüz dört savaş uçağının arkasında yer almakta. Hemen bakın böyle uçağı da görüntüleyeceğiz. Bakın görüyorsunuz işte böyle F yüz dört savaş uçağı yolun kenarında Balıkesir'in e, simgesi olarak konuşlandırılmış durumda. Arkadaşlar işte Balıkesir denince e, Kurtdereli Mehmet Pehlivan, e, Pehlivan akla gelir ve e, Balıkesir'in simgesidir. İşte bakın Balıkesir Hükümet Binası'nı görmektesiniz. Balıkesir Valiliğini görmektesiniz. Hemen Balıkesir Valiliğinin yanında bakın böyle e, Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın heykelini görmektesiniz.
E, Türk e, sporu için çok önemli bir kişi Kurtdereli Mehmet Pehlivan. Bakın e, Kurtdereli Mehmet Pehlivan ne demiş sevgili arkadaşlar? Ben her güreşte arkamda e, Türk milletinin bulunduğunu ve millet şerefini düşünürüm, düşünürdüm demiş Kurtdereli Mehmet Pehlivan. Bakın bunu bin sekiz yüz altmış beş ve bin dokuz yüz otuz dokuz yılları arasında yaşamış. Atatürk de buna karşılık bakın Kurtdereli Mehmet Pehlivan'a ne demiş sevgili arkadaşlar? Senin bu değerli sözünü Türk sporcularına bir meslek düsturu olarak kaydediyorum demiş Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Kaç yılında söylemiş sevgili arkadaşlar bunu? İşte on beş on bir bin dokuz yüz otuz bir yılında söylemiş. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın bu sözlerine cevaben işte Balıkesir Hükümet Binası'nın hemen yanında görüyorsunuz. Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın bu devasa heykelini görmektesiniz sevgili arkadaşlar. Balıkesir'in en önemli simgelerinden birisi de işte gördüğünüz gibi Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın bu o, devasa burada heykeli sizleri karşılamakta ve sizleri beklemekte. İşte hükümet binasında Balıkesir Valiliğini de görmektesiniz sevgili arkadaşlar. İşte Balıkesir turumuz devam ediyor. İşte sevgili arkadaşlar burada e, üst geçitteyiz ve e, buradan çekimlerimiz böyle devam etmekte. İşte gördüğünüz üzere Balıkesir Altı Eylül Belediyesi ve işte buradan e, İzmir yönüne Balıkesir'e, Balıkesir'den geçen araçlar İzmir ve İstanbul yönüne gitmekte. İşte bakın tren istasyonu da orada. Böyle İzmir ve İstanbul yönüne gitmekte olan yolu görmektesiniz. Böyle Orman Bölge Müdürlüğü sevgili arkadaşlar, işte bakın böyle İzmir ve İstanbul yönünü de görmektesiniz. İşte sevgili arkadaşlar, Balıkesir merkeze olan yolculuğumuz devam ediyor.
İzmir İstanbul Otoyolu'nu görmektesiniz. Bakın Balıkesir'in en e, eski un fabrikalarından birisi Muharrem Hasbi Un Fabrikası bin dokuz yüz yirmi beş yılında yapılmış. Balıkesir Belediye binasını görmektesiniz. İşte Balıkesir Orman Müdürlüğü, Balıkesir Altı Eylül Belediyesi ve işte İzmir yönüne giden araçları görmektesiniz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar işte Balıkesir merkezde çekimlerimiz devam ediyor. Böyle burası e, yine Balıkesir'in merkezi noktalarından birisi. İşte Balıkesir Valiliğini görmektesiniz sevgili arkadaşlar. Balıkesir Valiliği. Öyle e, Balıkesir'lik, Balıkesir'in valilik binasında bu şekilde görmektesiniz. Hemen bunun karşın, karşısında böyle çok güzel arkadaşlar işte Balıkesir Büyükşehir Belediye binası da burada hemen e, Balıkesir'in merkezinde. Geldiğinizde böyle Balıkesir'in merkezinde Balıkesir Belediye binasını e, görebilirsiniz. Eğer burada işlemleriniz varsa da e, işlemlerinizi buradan yatırabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar böyle Balıkesir Belediye binasını bu şekilde e, sizler için görüntülemiş durumdayız. Çok güzel kafeler var böyle.
Balıkesir'e geldiğinizde e, burada kafelerde soluklanabilir. Çayınızı, kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Arkadaşlar işte Balıkesir merkezde böyle bu e, şadırvanı görmektesiniz. Hemen bakın böyle işte Milli Kuvvetler Caddesi'ni görüyorsunuz. İşte burası e, Balıkesir'in tam merkezi. Hemen karşısında sevgili arkadaşlar böyle Sümerbank'ı görüyorsunuz. Tabii çok uzun yıllardan bu yana bu Sümerbank binası Balıkesir'de mevcut ve bugün de hala e, varlığını e, koruyor. İşte karşıda İş Bankası'nı görüyorsunuz. Hemen onun yanında Balıkesir'in e, sevgili arkadaşlar işte meşhur camii Zağnos Paşa Camisi'ni görmektesiniz. Fatih Sultan Mehmet'in damadı Zağnos Paşa Camisi'ni e, görmektesiniz burada. İşte Balıkesir'de günlük olan hayat bu şekilde e, akıp gitmekte. Hemen Adalet Bakanı Balıkesir'inci, Balıkesir birinci Noterliğini görmektesiniz. Balıkesir'imiz böyle güzel bir yer sevgili arkadaşlar. Hemen bakın karşıda Ziraat Bankası'nı görmektesiniz. Balıkesir Ziraat Bankası. İşte Balıkesir merkezini bu şekilde sizler için görüntülüyoruz ve Balıkesir'in merkezinde de e, bir şadırvan yükselmekte. Yeni yapılmış bir şadırvan. Çünkü ben üniversite öğrencisiyken matematik bölümünü burada bitirmiştim. Necati Eğitim Fakültesi'nde. Balıkesir'de bu şadırvan yoktu. Sonradan yapılmış bir şadırvan. İşte görüyorsunuz. Böyle Yapı Kredi Bankası ve meşhur işte Balıkesir'in sevgili arkadaşlar Milli Kuvvetler Caddesi'ni görmektesiniz. Balıkesir'e geldiğiniz zaman mutlaka buraları böyle göreceğinizden eminiz. Arkadaşlar işte burası Balıkesir'in merkezi böyle. Merkezinde böyle şadırvan.
Ve işte Balıkesir'in tabii Sümerbank binasını görüyorsunuz ve Balıkesir'in en ünlü caddesi e, sevgili arkadaşlar şu anda tabii e, çalışmalar var. Yeni yapım çalışmaları var. Düzenlemeler var e, Milli Kuvvetler Caddesi'nde. İşte Balıkesir'in Milli Kuvvetler Caddesi'nde görüyorsunuz sevgili arkadaşlar.
Adamlar bildiğin
Balıkesir'in Yadigar kolonyaları meşhur. Helvacı Ali. Balıkesir'in sevgili arkadaşlar işte düzenlemeler var. En ünlü caddesi Milli Kuvvetler Caddesi'nde. Gelmişken de böyle Balıkesir'in en ünlü caddesi e, Milli Kuvvetler Caddesi'ne gelip böyle gezebilir ve e, Balıkesir'in de keyfini sürebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Abicim kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun. YouTube kanalımız var Şener Bozbey İstanbul Sesi. Bugün Balıkesir'i tanıtıyoruz. Ee, nasıl, keyfiniz yerinde inşallah.
Allah'a şükür abi.
Balıkesir'e dair ne söylemek istersin? Var mı abi söylemek istediğin bir şey?
Allah devlete zeval vermesin Cenab-ı Allah.
Eyvallah, sen de böyle satışlar yapıyorsun. Nasıl abi, satışlar iyi mi?
Allah bereket versin olduğu kadar idare ediyoruz.
Eyvallah. Hayırlı işler, bol kazançlar diyoruz.
Sağ olun efendim.
Rica ederim.
Hayırlı işler.
Sağ olun. Arkadaşlar işte e, Balıkesir turumuz devam ediyor.
İşte bakın böyle Şekercioğlu'ndan gelip Balıkesir'in ünlü şekerlerinden alabilirsin. Bugün de kandil sevgili arkadaşlar, Berat kandili. Böyle e, kandil şekeri de burada satılıyor. Gelip böyle e, meşhur kandil şekerlerinden alabilirsiniz. İşte böyle bankalar da burada sevgili arkadaşlar gördüğünüz üzere. İşte Halkbank ve e, Garanti Bankası da yine bu cadde üzerinde bulunmakta. Balıkesir'in işte gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar ünlü caddesi. Yani İstanbul'un İstiklal Caddesi gibi düşünün sevgili arkadaşlar. İşte Balıkesir'in de e, merkezi caddesi bu cadde. Milli Kuvvetler Caddesi. Birçok bankanın da şubesi zaten bu Milli Kuvvetler Caddesi'ndeki e, Balıkesir'in e, merkezdeki Milli Kuvvetler Caddesi'nde birçok bankanın da şubesi bulunmakta. Geldiğiniz zaman da mutlaka zaten Balıkesir'in bu ünlü Milli Kuvvetler Caddesi'ni e, göreceğinizden e, emin olun. Çünkü Balıkesir'e gelip de e, Milli Kuvvetler Caddesi'ni görmemek imkansız sevgili arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi e, yeni çalışmalar olduğu için, düzenlemeler olduğu için caddenin e, tamamını görüntülemiyoruz ama caddenin tamamı da bu şekilde sevgili arkadaşlar. İşte geldiğimde ben de sevgili arkadaşlar burada Balıkesir'de Konak Kafe'de e, çayımı kahvemi yudumluyorum. Sizler de geldiğinizde böyle bu kafede böyle e, çayınızı kahvenizi yudumlayabilirsiniz. İşte bakın böyle Balıkesir'in e, avukatlarının ve doktorlarının olduğu e, özel muayenehanelerinin ve bürolarının olduğu e, sokağı görmektesiniz sevgili arkadaşlar.
Abicim kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun.
Bu arada adam şikayet. Şunlar falan hepsi bende var.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
İyi günler.
Sağ olun. Arkadaşlar işte Bülent Böreği'nde yine Balıkesir'de böyle şubesini görmektesiniz. Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi.
Olsun. Hadi gezelim de.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
İyi günler.
Sağ olun. Arkadaşlar işte Bülent Böreği'nde yine Balıkesir'de böyle şubesini görmektesiniz. Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi.
Olsun. Hadi gezelim de.
Kolay gelsin kardeşim, iyi çalışmalar. Eyvallah. Bakın işte Balıkesir'in en ünlü e, kolonyalarının olduğu yer Oben kolonyaları. Gerçekten Balıkesir'e gelmişken de mutlaka Oben kolonyalarına uğrayın. Çünkü ben de buradan e, her zaman İstanbul'a giderken kolonyamı alıyorum. E, Mete abiye ve burada çalışan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Böyle kaliteli ürünler e, üretip Balıkesir'imizi tanıttığı için e, sevgili arkadaşlar. İşte Balıkesir'deki e, gezintimiz ve turumuz devam ediyor. Balıkesir'e gelenler mutlaka buradan gelip e, Oben kolonyalarından kolonya alsın diyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın böyle Oben kolonyaları Balık, Balıkesir'in en köklü e, kuruluşlarından birisidir. Gelmişken de mutlaka Oben'e uğrayıp bu Oben'in meşhur kolonyalarından alın diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, e, benim de doktorum olan e, Balıkesir'in en önemli e, diş doktorundan Cavit e, Karanfil Bey'in de böyle e, Balıkesir sokaklarında, billboardlarında e, tanıtımını görmektesiniz. Hemen Betül Hanım'ın da yanında e, yine böyle, böyle bir billboardta e, tanıtım afişleri var. İşte arkadaşlar e, Balıkesir böyle harika bir yer. Gelmişken Balıkesir'e böyle sokak sokak gezin diyoruz. Arkadaşlar böyle hemen Necati Eğitim Fakültesi karşısında Az Kültür Merkezi var. Kafeterya var. Ee, kafeteryada benim kardeşim Yasin'in e, bacanağının kafeteryası. Hemen böyle bakın e, görüyorsunuz. E, Necati Eğitim Fakültesi'nin karşısında olan bir kafeterya. Bu arada e, Beyin Spor aynı zamanda e, üyesi ve buradan e, maçları da çok rahatlıkla izleyebilirsiniz diyoruz. Sevgili arkadaşlar işte kardeşim Yasin Bozbey'in bacanağının kafeteryası hemen nerede? Necati Eğitim Fakültesi'nin karşısında sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi Az Kültür Merkezi. Hemen tekrar çekelim böyle. Az Kültür Merkezi'ni çekiyoruz. Az Kültür Merkezi.
Az Kültür Merkezi'nin bütün öğrencileri Balıkesir'de e, üniversitede okuyan Necati Eğitim Fakültesi ve bütün üniversitede okuyan öğrencilerimizi ve Balıkesirleri Az Kültür Merkezi'ne e, sevgili arkadaşlar bekliyoruz. İşte burada böyle gelip Az, Az Kültür Merkezi'nde çok keyifli zamanlar geçirebilir. Çayınızı kahvenizi içebilirsiniz diyoruz sevgili arkadaşlar.